Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu Binance Wallet olacak. Binance Wallet nedir, nasıl kurulur, Binance hesabımıza nasıl bağlarız, ondan sonra bağlamadan nasıl transfer işlemleri yapılır? Bunları inceleyeceğiz. Binance Wallet'ı inceleyeceğiz. Sözü fazla uzatmadan videomuza geçelim. Fakat videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamak için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu videonun başında da söylediğimiz üzere Binance Wallet ve Binance Wallet ile ilgili meselelerdi. Burada konu başlıklarımız var. Bu konu başlıkları üzerine ilerleyeceğiz. Fakat videomuza tam olarak başlamadan önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar her videomda söylediğim gibi bu videomda da söylüyorum. Yorumlarınız, görüşleriniz, sorularınız, önerileriniz bizler için çok çok önemli. O yüzden mutlaka aklınıza takılan bir yer olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Telegram'a gelin sorun. Öneri videolarınız olursa önerilerinizi yazın. Mutlaka bunları sizlerden bekliyorum. Bunu da söyledikten sonra videomuza devam edebiliriz. Şimdi bu videoyu 4 konu başlığı üzerinde işleyeceğiz. İlk olarak Binance Wallet nedir, nasıl kurulur, buna bakacağız. Sonrasında Binance Wallet Binance hesabına nasıl bağlanır? Bu Binance Wallet'ın çok güzel bir özelliği. Binance Wallet'ı Binance hesabımıza bağladığımız zaman adres kopyalama işine falan girmeden direktmen varlıklarımızı, yani coinlerimizi, tokenlarımızı Binance hesabımızla Binance Wallet arasında transfer edebiliyoruz çok hızlı bir şekilde. Bundan sonra üçüncü maddemizde ne var? Binance Wallet'a Binance'tan nasıl transfer yapılır? Yani Binance'a bağladıktan sonra transferleri nasıl yapacağız? Bunu anlatacağım. Ondan sonra Binance Wallet'a nasıl coin token atılır ve çekilir? Yani bu Binance Wallet'a başka bir borsadan veya başka bir cüzdandan nasıl token coin gönderir, çekeriz? Bunları anlatacağım. Bundan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi Binance Wallet nedir diyerek başlayalım. Binance Wallet, MetaMask gibi tarayıcımıza eklenti olarak kurduğumuz multi-chain bir kripto para cüzdanıdır. Ve her iki blok zincir arasında çapraz zincir transferleri üzerinden para alıp göndermemize olanak sağlar. Binance Wallet nedir sorusunu biraz da teknik tarafını işin içine katarak bu şekilde açıklayabiliriz. Şimdi Binance Wallet nasıl kurulur, gelin buna bakalım. Binance Wallet'ı kurmak için ihtiyacımız olan şeyler şunlar. Not alın. Bilgisayar, internet bağlantısı, bir de tarayıcı, uygun bir tarayıcı. Çünkü her tarayıcıyı desteklemiyor. Chrome'u destekliyordu, Brave'i destekliyordu. Birkaç tane de destekliyordu. Zaten onu kurarken anlarsınız. Şimdi ilk olarak tarayıcımıza geliyoruz. Tarayıcımıza gelip buraya Binance Wallet yazıyoruz. Ondan sonra bakın ikinci sıradaki siteyi görüyor musunuz? chrome.google.com. Buraya tıklıyoruz. Burası Chrome'un web mağazası. Eklentiler burada. Buradan Brave'e ekle diyorum. Sizde hangi tarayıcı varsa o tarayıcının ismi yazar. Mesela Chrome'u ekle yazar. Siz de oradan ekleyeceksiniz. Ekle dedim. Üstten gelen onayı onayladım. Şu anda Brave eklentimiz ekleniyor. Binance Wallet eklentimiz. Evet, şu anda eklendi.
Şimdi ilk olarak şunu yapıyoruz. Gelip bu yapboza tıklıyoruz. Bakın uzantılar diyor. Binance Wallet burada. Bunun yanındaki Rap diye tıklarsanız her zaman burada gözükür. Sizin için kolaylık olur. Bunu yaptıktan, yani uzantımızı tarayıcımıza ekledikten sonra gelin birlikte Binance Wallet'ımızı kuralım. Şimdi normal geldik. Burada bir sekme açık önümüzde. Hiçbir yere girmiyoruz. Gelip burada Binance Wallet işareti var ya, bakın bunun üzerine tıklıyoruz. Ondan sonra açılan sayfada mevcut bir cüzdanı kullan yapmıyoruz. Çünkü sıfırdan oluşturduğumuzu sayıyorum. Eskiden bir cüzdanınız varsa buradan onu da buraya yükleyebilirsiniz. 12 kelimenizle vesaire. Cüzdan oluştura tıklıyoruz. Google TK var, donanım cüzdanı var, Saflet var, kurtarma cümlesi var. En güzeli kurtarma cümlesidir. MetaMask videosunu anlatmıştım, yani 12 kelime falan alıyorduk. Burada da 12 kelime meselesini yapacağız yine. Kurtarma cümlesiyle devam ediyoruz. Şimdi ilk önce bir şifre girelim. Biz buradan tıkladığımız zaman yukarıdan eklentiye bize ilk başta bir şifre soracak. O şifre bu şifre olacak. Şu anda şifremizi giriyoruz. Onayladık. Bakın bu alanda 12 kelime geldi. Ben şu anda orayı sansürledim çünkü bu 12 kelime çok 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 önemli. Eğer bu 12 kelimeniz başka birisinin eline geçerse cüzdanınızdaki bütün varlıklarınızı kaybedersiniz. Eğer bu 12 kelimenizi kaybederseniz, bu bilgisayarda erişiminizi kaybederseniz, yani diyelim ki veya bu bilgisayardan eklentiyi yanlışlıkla kaldıra tıkladınız ya, geçmiş olsun, cüzdanınıza bir daha ulaşamazsınız. 12 kelimenize dikkat edin. 12 kelimenizi bilgisayarınıza kaydetmeyin. 12 kelimenizi telefonunuza kaydetmeyin. 12 kelimenizi kağıda yazın. Gerekirse 2-3 tane kağıda yazın. Kasanıza saklayın, kitaplığınıza saklayın, bir yerlere saklayın. Anlatabildim mi? 12 kelime çok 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 kritik bir mesele. Bununla ilgili sürekli insanlar sorun yaşıyor maalesef. 12 kelimenizi burada dediğim gibi not alacaksınız bir kağıda. Ondan sonra devam et diyeceksiniz. Devam et dedikten sonra bakın 2. 3. ve 12. sıradaki kelimeleri size soruyor. Hemen bunları dolduralım. Doldurduk. Şimdi devam ete basıyoruz. Evet, şu anda cüzdanımızı oluşturduk. Cüzdanımızın kurulumu tamamdır. Şu anda baktığımız zaman ufaktan bir inceleyelim. Bakın buradan Binance Smart Chain ağına tıklarsak Ethereum ağına da geçebiliyoruz. BNB Beacon Chain ağına da geçebiliyoruz. Ondan sonra burada sağ tarafta A yazan kısım var. Account, hesap profil kısmı. Buraya gelip buradan yeni hesap ekleyebilirsiniz. Başka hesabı işe aktarabilirsiniz. Donanım cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Ayarlara gelelim. Ondan sonra ayarlarda para birimi, dil, bunları değiştirebilirsiniz. Kişiler var, güvenlik gizlilik var ve kurtarma cümlesini görüntüler var. Eğer 12 kelimenizi unutursanız veyahut girişte diyelim ki aldınız kağıdı kaybettiniz. Bilgisayar erişiminizi kaybetmediyseniz eğer gelip buradan şifrenizi girip 12 kelimenizi yine görebilirsiniz. Şimdi gelelim bir sonraki konumuza. Bir sonraki konumuz Binance Wallet'ımızı Binance hesabımıza nasıl bağlarız? Videonun başında da söylemiştim. Binance Wallet'ımızı Binance hesabımıza bağlayarak kripto paralarımızı cüzdanımızdan borsaya, borsadan cüzdanımıza gönderebiliyorduk. Adres kopyalama vesaire işi olmadan. Şimdi sizlerle birlikte bunu yapacağız. İlk olarak Binance'a geliyoruz. Bakın sonra burada cüzdandan spot cüzdanı veyahut buradaki ana hesap kısmına tıklarsanız bu sayfaya gelirsiniz. Bu sayfaya geldikten sonra sağda bakın Wallet Direct var. Buna tıklıyoruz cüzdanımızı bağlamak için. Buna tıkladıktan sonra adresimi doğrula ve bağlaya tıklıyoruz. Ondan sonra tekrar sorma yapıp anladım diyoruz. Adım 1 tarayıcı cüzdanınızı bağlayın. Cüzdana bağlan yapıyoruz. Buna tıkladığımız anda sağ tarafta Binance Wallet'ımız açılıyor.
Binance Wallet'ımız açıldığı zaman bak altta Connect butonu var. En altta Connect butonuna tıklıyoruz. Sonrasında ise cüzdanla imzala aşaması geldi. Burada cüzdanla imzalaya basıyoruz. Yine Binance Wallet'ımız açılıyor. Şu anda belki benim kamera görüntümden göremiyor olabilirsiniz. Fakat Confirm tuşu var. Confirm diye yazılıyor. Sarı buton. O butona tıklıyorsunuz. İmzalamış oluyoruz ve son olarak bağlaya tıklıyoruz. Ve telefon, e-posta doğrulama kodlarımızı giriyoruz. Hemen girelim. Göndere basıyoruz ve şu anda cüzdanımızı Binance hesabımıza bağladık. Bakın şu alttaki yeni bağladığımız cüzdanın bağlantısı. Bağlantıyı buradan tıklayarak kaldırabilirim. Üstteki de ben başka bir cüzdan daha bağlamıştım. Bu yeni cüzdan açtım sizin için. Ondan dolayı eski cüzdanımın bağlantısı da duruyor. Buradan dediğim gibi bağlantıları da kaldırabilirsiniz. Bundan sonra konu başlığımızda ne vardı? Transfer nasıl yapılır vardı. Binance Wallet'a Binance'dan nasıl transfer yaparız? Tokenlarımızı, coinlerimizi nasıl hızlı bir şekilde aktarırız? Hemen buna bakalım. Şimdi geliyoruz. İlk önce ben size göstereyim kolay bir şekilde. Binance'la bir işimiz yok. Direkt ben cüzdana geliyoruz. Cüzdana geldikten sonra bakın cüzdanı açtım buradan tıklayarak ve diyelim ki ben Binance hesabımdaki BNB'leri buraya aktarmak istiyorum, transfer etmek istiyorum. Hemen geliyorum burada bakın BNB'nin üzerine tıklıyorum. Ondan sonra receive var burada, almak. Buna tıklıyorum. Bakın normalde başka bir borsadan göndereceksem eğer burada adres kısmı var. Bu adresi kopyalayıp oraya yapıştırıp buraya gönderim yapabilirim. Aynı MetaMask videosunda anlattığım gibi. Fakat ben Binance'tan aktarım yapacağım. O yüzden üzerine tıkladım. Receive'e tıkladım. Bakın alttaki Wallet Direct'e tıklıyorum. Buraya tıkladığım zaman bakın benim BNB bakiyem burada çıktı. Burada Binance Smart Chain ağında çekebileceğiniz bütün varlıklar gözükür. Buna tıklıyorum BNB'ye. Ondan sonra istediğim miktarı giriyorum. Ben maksimum seçiyorum. Bakın burada normal transfer fee'si var. 0.005 BNB. Next'e basıyorum. Ondan sonra yine doğrulama kodlarını istiyor. Bu işlem yapan biz miyiz diye. Doğrulama kodlarımızı giriyoruz. Telefon ve e-mail doğrulama kodlarımı girdim. Onaylaya bastım ve yaklaşık yarım dakika sonra falan BNB'lerim artık hesabımda. Bakın geri geliyorum şu anda. Evet, gördüğünüz üzere 0.216 BNB Binance Wallet'ımda. Binance Wallet'a bu şekilde aktarım yapabiliyoruz. Şimdi konu başlıkları arasına yazmamışım ama Binance Wallet'ımızı bir siteye nasıl bağlarız, bir DeFi platformuna falan ona bakalım. Mesela PancakeSwap'a bağlayalım gidip. PancakeSwap'a giriyoruz. Aynı MetaMask gibi bağlanıyor aslında, bir farkı yok ama yine de gösterelim. Belki MetaMask videosunu izlememişler vardır aranızda. MetaMask videosunu izlemediyseniz de yukarıya kartını bırakıyorum, mutlaka izleyin. Çok bilgilendirici bir video. MetaMask hakkındaki çoğu şeyi öğrenirsiniz. Bakın PancakeSwap'a geldim. Sağ üstten Connect Wallet'e tıkladım. Şu anda bakın Binance Wallet kendisi açıldı. Kendisi açılmalı diyelim ki. Biz şuradaki bakın cüzdan bağlama butonuna tıkladık ya. Binance Wallet burada çıkıyor zaten. Gelip buna tıklıyoruz. Ondan sonra Binance Wallet'ımız açılıyor. Connect diyoruz. Ve Binance Wallet'ımız PancakeSwap'a bağlanmış oldu. Platformlarda bu şekilde bağlayabilirsiniz. Yani aynı MetaMask gibi. Bunu hemen geçiyorum ben.
Ondan sonra sıradaki konu başlığımız neydi? Binance Wallet'ı nasıl transfer edilir? Şimdi bir de hemen şuna bakalım. Cüzdanımıza BNB göndermiştik ya, mesela onu geri biz Binance hesabımıza göndereceğiz. Bunu nasıl yaparız? Hemen geliyoruz cüzdanımıza yine. Binance'la bir işimiz yok. Cüzdandan hallediyoruz hepsini. Cüzdanımıza geldik. BNB'lerimin üzerine tıklıyorum. Ondan sonra normalde receive yapmıştık mesela almak için, buraya çekmek için. Göndermek için de send yapıyoruz. Göndere tıklıyoruz. Ondan sonra bakın burada adres kısmı var. Adres kısmına tıklayınca altta BNB Deposit Address of Binance.com account, yani Binance hesabındaki BNB Deposit adresini çıkartıyor direktmen. Yani Binance hesabımızın cüzdan adresi burada hazır oluyor. Direktmen buna tıklıyoruz. Bakın burada Wallet Direct yazıyor zaten. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra ben yine maksimum göndermek istiyorum. Send'e tıklıyoruz. Ondan sonra yine send'e tıklıyoruz ve bu kadar. Gönderme yaparken zaten onay istemiyor. Bu mesele de böyleydi. Şimdi bundan sonra bakalım ne var önümüzde. Binance Wallet'a nasıl coin token atılır ve çekilir. Yani Binance'tan değil de başka bir yerden göndereceğiz diyelim ki. Onun için de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın MetaMask'taki gibi veya bir borsanızdan bir borsanıza göndermek gibi bir farkı yok. Geliyoruz mesela şu anda bakın Binance Smart Chain ağındayız. Buna dikkat edin. Buraya çekerken Binance Smart Chain ağında çekmeniz lazım. Her ne çekiyorsanız eğer borsada. Geliyoruz buradan Receive'e tıklıyoruz. Ondan sonra adres yapıyoruz. Gelip bu adresi kopyalıyoruz. Ondan sonra Binance Smart Chain ağında ne çekerseniz borsadan buraya geliyor zaten. Bu adresi yapıştıracaksınız. Ağda da Binance Smart Chain'i seçeceksiniz ve buraya gönderimizi yapacaksınız. Bu kadar basit, başka bir olay yok. Şu an düşünüyorum başka kalan bir şey var mı? Aklıma gelmeyen, gözümden kaçan. Başka bir şey yok arkadaşlar. Yani wallet nedir dedik, nasıl kurulur dedik, nasıl hesabımıza bağlarız dedik, nasıl transfer yaparız dedik. Ondan sonra siteleri nasıl bağlarız ek olarak onu işledik. Ondan sonra da coin token normal başka yerlerde nasıl atılıp çekilir bunu işledik. Yani başka da bir mesele yok açıkçası. Burada videomuzun sonuna gelmiş olalım. Arkadaşlar bu arada çekiliş duyurumuzu da yapayım. Twitter hesabımızda çekilişimiz var. Zaten sabit tweette görebilirsiniz. Yaklaşık 3-4 gün kalmış olması lazım çekilişin bitmesine. 5 şanslı takipçimize 3 boyutlu Bitcoin masa lambası ediyoruz. Bu boyutlarda yaklaşık güzel lambalar. Katılmanızı tavsiye ederim. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı olmuşuzdur. Buraya kadar izlediğiniz için de hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan önce videomuzu beğenerek ve kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.